Bütün İslam dünyasına ve bütün insanlığa hayırlar, bereketler, barış ve esenlik getirmesini temenni ediyorum. Bizim bu sofralarımızda huzur içerisinde iftarlarımızı açarken az evvel de gördüğümüz gibi maalesef yıkıntılarının arasında oruçlarını açmaya gayret eden, binaların enkazlarının içerisinde hayata tutunmaya gayret eden başta Filistinli mazlumlar olmak üzere dünyanın dört bir tarafındaki mazlumları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ümit ediyorum ki böylesine büyük acılarla geçirdikleri son Ramazan olsun ve önümüzdeki Ramazanlardan itibaren de başta Gazze olmak üzere şu anda kargaşa içerisinde olan, işgal içerisinde olan, zulüm içerisinde olan beldelere de, yeryüzünün farklı köşelerine de barış ve esenlik gelsin. Değerli dostlar, bir Ramazan sofrası olduğu için sadece kısa birkaç konu hakkında görüşlerimizi paylaşmak isterim. Öncelikle benden evvel de ifade edildiği gibi fevkalade önemli bir değişimin her alanda yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. İnsanlık tarihinin çok farklı alanlarda değişimi yaşadığı ender dönemlerden birisindeyiz. Ekonomiden siyasete, uluslararası ilişkilerden eğitime, ticaretten uluslararası ticarete kadar her alanda fevkalade büyük değişiklikler yaşıyoruz. Bu değişimler dünyanın sadece bir yerinde görülmediği gibi dünyanın sadece bir ya da birkaç ülkesini ilgilendiren değişiklikler değildir. Dünyanın her kıtasında, her bölgesinde, her ülkesini yakından ilgilendiren değişikliklerdir. Birkaç tanesini, hepimizin bildiği birkaç tanesini paylaşmak isterim. Öncelikle küresel siyasetin şekillenmesi bakımından fevkalade önemli bir döneme adım attık. Bu dönemin başlangıcındayız. Bu dönemde artık hiçbir devletin, hiçbir ülkenin, hiçbir bölgenin tek başına dünyayı yönetemeyeceği bir döneme girmiş olmamızdır. Yani ne iki kutuplu sistem, ne tek kutuplu bir sistem bundan sonra var olmayacaktır. Bundan sonra çok kutuplu, haddi zatında çok merkezli ve çok kültürlü yeni bir dünyaya doğru hızla ilerleyeceğiz. Bu hiç şüphesiz dünyanın her alanında yeni, farklı ve daha önce şahit olmadığımız değişimlerin ortaya çıkması demektir. Ümit ediyorum ki Türkiye olarak bu bölgedeki gelişmeleri de fevkalade güçlü bir şekilde bunları avantaja çevirerek bu değişim sürecinde güçlü bir ülke olarak dünyadaki gelişmelerden sadece edilgen bir şekilde etkilenen bir ülke değil, dünyadaki gelişmelere ilkeleriyle, prensipleriyle etkin bir şekilde müdahale edebilen bir ülke olmamız nasip olsun.
Bu değişim bugünden bir takım öngörülerimiz vardır. Bir takım konular tespit edilebilir ama inanın çok hızlı bir şekilde ve çok kapsamlı bir şekilde gelişecektir. Birincisi budur. İftar sofrası olduğu için uzun uzun konuşmak istemem. İkinci temel değişim ise özellikle 1,5 yılı aşkın bir süredir İsrail'in Netanyahu ve hükümetinin Gazze'de dünyanın gözü önünde gerçekleştirmiş olduğu katliamlar dolayısıyla dünyanın yeni bir döneme girdiğidir. Artık sadece güçlülerin sesinin çıktığı bir dünya olmayacaktır. Dünyada birçok ülkenin yasaklamasına, birçok ülkenin engellemesine rağmen Filistin halkına, Filistin halkının acılarına karşı duyarsız kalmayan yüz binlerce, yüz milyonlarca insan sokaklara çıkmış ve çok kuvvetli bir insanlık cephesi tesis edilmiştir. Bundan sonra bu insanlık cephesinin öncülüğünde, sözcülüğünde yeni bir dünyanın kurulabilmesi için başta Birleşmiş Milletler'in yeniden reforme edilmesi olmak üzere her alanda artık iflas etmiş olan küresel sistemin yeni kurumlarının kurulabilmesi için çok köklü değişimlerin olacağı bir döneme giriyoruz. Bundan sonra sadece isimleri kalan, sadece tabelaları kalan dünyanın ekonomik ve siyasal mimarisinin önde gelen kuruluşları artık varlıklarını sürdüremeyecek ya da fonksiyonları büyük oranda değişecektir. Bu noktada da Türkiye'nin öncülüğü dünya siyasetinin gelişmesi bakımından fevkalade önemli bir, kıymetli bir duruştur, kıymetli, kıymetli bir imkandır. Ayrıca önümüzdeki dönemdeki gelişmeler bize gösteriyor ki artık dünyada şirket gibi yönetilen devletlerle devletleşen şirketlerin de var olacağı bir döneme giriyoruz. Bu dönemde bildik, tanıdık bir takım yönetim modellerinin de çok köklü bir şekilde değişeceği bir noktaya doğru insanlığı sürükleyebilir. Bütün bunları şunun için söylüyorum. Artık sadece dünü anlatarak ya da bugüne ait olan reçetelerle geleceğe doğru yürümek mümkün değildir. Dünü çok iyi bileceğiz. Kökü mazide olan ati dediğimiz budur. Köklerimiz sağlam bir şekilde hem kendi medeniyet tarihimizi en iyi şekilde anlayarak hem dünyadaki gelişmeleri en iyi şekilde anlayarak bunları bileceğiz. Bugünü en iyi şekilde analiz edeceğiz. Ama bu yetmez. Dünyada güçlü olmak ve ayakta kalabilmek için gelecek tasarımını en iyi şekilde yapabilmek gerekir. Bunun için de bütün gücümüzle hep birlikte çalışacağız. Bunun yolu da Türkiye'nin gerek kamu gerek özel, gerek sivil toplum kuruluşları olsun, Türkiye'nin bütün kurumlarının kurumsal kapasitesini en üst noktaya çıkarılmasından geçiyor.
Allah'a çok şükür genç, yetenekli ve birikimli bir nesle sahibiz. Aynı zamanda bu insan kaynaklarımızı da, kaynağımızı da en güçlü şekilde ileriye doğru hazırlamamız, ileriye doğru yönetmemiz gerekiyor. Ayrıca hepimizin, hepiniz iş adamısınız, hepinizin gündemini, iş dünyasında olmayan insanların da gündemini belirleyen önemli hususlardan birisi, önemli değişimlerden birisi de hiç şüphesiz teknolojideki akla hayale gelmedik hızla ortaya çıkan değişimlerdir. Özellikle yapay teknoloji, yapay zekanın ve bulut teknolojisinin gelişmesiyle birlikte artık önümüzdeki dönemde teknolojinin neye, nasıl, ne şekilde hakim olacağının da öngörülmesi gereken bir döneme giriyoruz. Bütün bunların hepsini en iyi şekilde değerlendireceğiz. Çok şükür Türkiye dünyanın bu kadar önemli bir değişim evresine geçtiği dönemde güçlü bir pozisyonda yakalanmıştır. Yeni bir dünya kurulacak ve bu dünyanın içerisinde Türkiye sadece kendisine gösterilen yere değil, kendisinin tayin ettiği yere oturacaktır. Bunun için hep birlikte çalışacağız. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Güçlü bir şekilde var olacağız ve dayanışma içerisinde yolumuzu açacağız. İşte şu anda çatısı altında konuştuğumuz MÜSİAD aslında Türkiye'nin sivil toplum alanındaki başarı örneklerinden birisidir. Ben Deniz şahsen MÜSİAD'ın kuruluş yıllarını hatırlayan birisiyim. Emekleme safhasında olduğu dönemleri bilen birisiyim. Mecidiyeköy'de ufacık bir katın içerisinde ofis olarak kullanıldığı günlerden birkaç yüz üyeden ibaret olan MÜSİAD çevresinden bugün binlerce üyesi olan, Türkiye'de KOBİ'lerin öncü kuruluşlarından birisi olan kuvvetli bir sivil toplum kuruluşuna geldik. İnşallah her alandaki gücümüzü artıracağız, dayanışmamızı artıracağız ve önümüzdeki dönemde bizim önümüze çıkmış olan bütün fırsatları en iyi şekilde değerlendireceğiz. Değerli kardeşlerim, hepimiz biliyoruz ki bu ülkenin yakın tarihini bilen herkes çok iyi biliyor ki son iki asrımıza baktığımız zaman ne yazık ki sadece bizim için değil, geniş coğrafyamız için ana konu ayrılıklar, bölünmeler, parçalanmalar ve ihtilaflardır. Maalesef o günkü emperyal proje, böl, parçala ve yönet anlayışıyla Osmanlı Cihan Devleti'nin üzerinden onlarca devlet çıkartmış, sadece farklı devletlerin ortasına çıkarılmasıyla kalmamış, halklar arasına da husumet tohumlarının ekilmeye gayret edilmiştir. Ama Allah'a çok şükür ne yaparlarsa yapsınlar bu anlamda da bölgede yeni bir gelişmenin başlayacağı dönemdeyiz. Bu bölgedeki halkları ister eski dönemin emperyal projeleri olsun, ister 1990'dan sonra geliştirilen neo-emperyal projeler olsun, belki fiziki olarak ayırmaya çalışmış, başarmış ama gönüllerini ve zihinlerini birbirinden ayıramamıştır. Türk'ün Kürt'ten, Kürd'ün Arap'tan, Arap'ın Acem'den, Laz'dan, Gürcü'den, Abaza'dan, Çerkez'den bir farkının olmadığı geniş bir kardeşlik coğrafyasının, geniş bir ailenin fertleri olarak bugün ayakta kalmaya devam ediyor ve güçlü bir şekilde ilerliyoruz. Allah'ın izniyle Türkiye'nin özellikle bu perspektiften bakarak daha fazla ayrılmanın değil, daha fazla bütünleşmenin, daha fazla entegrasyonun öncüsü olma yönündeki son yıllarda ortaya çok net bir şekilde koyduğu irade bugün sonuçlarını ortaya koymaya başlamıştır. Her şeyden evvel güçlü bir Türkiye'nin var olması aynı zamanda güçlü bir bölgenin tesis edilmesi demektir. Güçlü bir Türkiye'nin var olması için de iç kaleyi tahkim etmek, burada sizin söylediğiniz gibi birliğimizi ve beraberliğimizi tahkim ederek ileriye doğru yürümek mecburiyetindeyiz. Bu çerçevede İmralı'dan gelen çağrıyla birlikte Türkiye'de terörsüz Türkiye'nin oluşması noktasında atılan adımı olumlu ve fevkalade yararlı gördüğümüzü ifade etmek istiyorum. 40 küsür yılımızı maalesef bizden çalan, binlerce insanımızın ölümüne neden olan, trilyonlarca dolar Türkiye'nin ekonomik kaybına neden olan bu terör belası Allah'ın izniyle artık bir daha dirilmemek üzere tarihin çöplüğüne atılacak, geride bırakılacak, birlik ve kardeşlik egemen olacaktır. Bunun için hep beraber iyi niyetle, samimiyetle, şeffaf bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Artık bu ülkenin dağlarında, ovalarında, bu ülkenin şehirlerinde, kasabalarında sadece kardeşlik türküleri çalınacak, sadece birlik ve beraberlik içerisinde aynı istikamete insanlarımız yönelecektir. Ve inanın ki Türkiye'nin terörsüz Türkiye'yi sağlamasıyla birlikte bölgemizdeki ülkelerde de önemli bir şekilde barış, kardeşlik ve istikrar ortaya çıkacaktır. Başta yeni bağımsız, yeni bir şekilde özgürleşen Suriye halkı olmak üzere Suriye'nin, Irak'ın, İran'ın ve diğer bölge ülkelerinin de Türkiye'deki bu barış ortamından son derece yakın bir şekilde etkileneceğini bize tarih de söylüyor, bugünkü siyasi gelişmeler de söylüyor.
Ümit ediyorum Türkiye'de bu dirliğin birliğin sağlanması bölgemize çok büyük bir istikrar unsuru olarak büyük kazanımlar sağlayacaktır. Bu çerçevede inşallah en kısa sürede sonuç alınacak ve hiçbir provokasyona mahal vermeksizin ebedi kardeşliğimiz kıyamete kadar bu topraklarda, bu coğrafyada devam edecektir. Ve bunun için güçlü Türkiye'nin sağlanabilmesi için iç kaleyi tahkim etmenin ötesinde her alanda güçlü Türkiye olmak için de birikimlerimizi ortaklaştırmak, sepetlerimizdeki pamukları ortaya koymak, bilgi dağarcıklarımızda, tecrübemizde ne varsa bunları birleştirmek zorundayız. Türkiye'nin güçlü olması, iç kaleyi tahkim etmek kadar ekonomide de güçlü olmasıyla alakalıdır. Artık bu anlamda Türkiye önüne çıkan fırsat pencerelerini en iyi şekilde değerlendirdiği gibi artan bir hızla ekonomik işbirliklerini başta bölge ülkeleri olmak üzere bütün dostlarıyla artırmak mecburiyetindedir. Aynı şekilde güçlü Türkiye'nin bir başka tarafı, bir başka özelliği hukuk devleti olmak bakımından büyük bir güce sahip olmasıdır. Türkiye her bakımdan hukukun üstün olduğu, hiç kimseye hiçbir nedenle bir ayrıcalık tanınmadığı güçlü bir hukuk sistemini ortaya koymak zorunda ve bu çerçevede daha da ileriye gitmek mecburiyetindeyiz. Çünkü siz iş adamları olarak biliyorsunuz ki iş dünyasındaki başarı hukuk sisteminin gücüyle birebir orantılıdır. Bunu da inşallah Türkiye her geçen gün ortaya koyduğu reformlarla daha da ileriye taşımakta, daha da ileriye taşıyacaktır. Bu çerçevede Türkiye'nin, tekraren ifade ediyorum, önümüzdeki dönemin gelişmelerini iyi analiz eden, gelecek öngörüsü kuvvetli, güçlü bir Türkiye olarak bu bölgede ayakta durmaktan başka şansı yoktur. Türkiye'nin güçlü olması demek, istikrarın kuvvetli olması demek, bölgesel istikrarın kuvvetli olması demek ve daha önemlisi küresel ölçekte adaletli, hakkaniyetli bir dünya sisteminin kurulması için büyük bir katkıyı ortaya koymak demektir. Allah yardımcımız olsun. Sorumluluk tek başına hiçbir kimsede değildir. Sorumluluk tek başına ne hükümette, ne özel sektörde, ne sadece tek bir sivil toplum kuruluşundadır. Sorumluluk Türkiye'nin milli hedeflerine inanmış olan her birimizindir. 85 milyonundur. Hep beraber bir takım oyunu oynayarak, güçlerimizi birleştirerek, el ele vererek, gönül gönüle vererek, fikirlerimiz ayrı olsa da istikametimiz bir olacak şekilde hepimiz aynı yöne yöneleceğiz. Şunu söyleyeyim, birinin Hanya'ya, ötekinin Konya'ya gittiği yerde ne istikrar olur, ne hedefleri kazanmak olur.
Türkiye milli hedeflerine hep beraber müşterek bir şekilde yönelmekte, yönelmeye devam edecek ve Allah'ın izniyle dünyada barışı, adaleti, esenliği sağlayacak büyük bir gücü ortaya koyacaktır. Tekraren MÜSİAD Ankara Şubesi'ne, değerli MÜSİAD üyelerine ve bu güzel sofrayı varlıklarıyla onurlandıran siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Özellikle yabancı misyonun değerli temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Yeni bir dünyanın kurulabilmesi için bütün yurt dışındaki yabancı misyon temsilcileriyle ve bütün dostlarımızla ortak çalışmak, insanlığın ortak değerlerini ortaya koymak, barışa, adalete ve hakkaniyete dayalı bir küresel sistem inşa etmek için Türkiye bütün birikimiyle, bütün gücüyle uluslararası camiayla işbirliği içerisinde çalışmaya hazırdır. Yeter ki güçlünün sözünün geçtiği bir dünya değil, haklının hakkının alındığı bir dünyayı hep birlikte kurmayı başaralım. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Gelecek bayramınız hayırlı uğurlu olsun.
Efendim, Sayın Meclis Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve kendilerini yüksek müsaadeleriyle.